Benim aşağı kalır yanım ne oğlum? <laughs> Kaldı ki ben sizin gibi takla da atmıyorum. <laughs> Anladın mı? Bizde her şey orijinal, bizde her şey gerçek. <laughs> Ne oldu oğlum? Ne oldu? Ha? <laughs> İnternetten tehdit savurmayacağım, savurmayacağım dedim. Tehdit var. <laughs> Gel amına. Adres burası. Var mı derdin ama? <laughs> Tek kavga mı istiyorsunuz? Önceden istiyordunuz. <laughs> Teke tek kavga var. Şimdi çoluk çocuk mu karıştırıyorsunuz? <laughs> Hanginiz hepinizi ip gibi sıraya dizer hepinizin var mı derdiniz? Kendini çağır, hidranı çağır, sansini çağır. Kim varsa yanında, kaç tane kolpan varsa çağır hepsini. Kimsin lan sen? Ne oldu ya? Kalkmış internet bebeleri hemen söndü. Ha? Ne oldu? Ne oldu? Biz sert olunca mı büzüğünüz büzüşüyor? He.